Ve koşu başladı. Startla birlikte TÜNKUT üç kulvardan yarım boyluk fark ile koşunun liderliğini aldı. Ancak en dış kulvardan KONÇUY atak yaparak Tünkut'u bastırıp koşunun liderliğini aldı. iki bin iki yüz metre startı geçilirken ikincilikte Ekim, TÜNKUT, NURCİVAN, FATİH ve Doktor Seferov var. iki bin metre startı geçilirken Konçuy'un liderliği devam ediyor. İkincilikte Ekim, bir buçuk boy gerisinde TÜNKUT, NURCİVAN, FATİH ve Fatih'in de iki boy gerisinde Doktor Seferov var. bin sekiz yüz metre startı geçirirken Konçuy'daki farkı üç dört boya çıkarttı. İkincilikte Ekim, dışında TÜNKUT, iki buçuk boy gerisinde NURCİVAN, FATİH ve nihayette Doktor Seferov var. bin altı yüz metre startı geçilirken TÜNKUT yaptığı atakla ikinciliğe girdi. Ancak Konçuy'un liderliği devam ediyor. iki buçuk boyluk bir fark ile. İkincilikte TÜNKUT, arkasında Ekim, dışında NURCİVAN, nihayette FATİH var. bin üç yüz metre startı geçilirken KONÇUY iç kulvarda, dışında TÜNKUT beraberce koşunun liderliğini yapıyorlar. Üç boy gerilerinde NURCİVAN, Ekim, nihayette FATİH var. bin yüz metre startı geçirirken koşunun liderliğini TÜNKUT aldı. İki boyluk fark ile ikincilikte KONÇUY, iki boy gerisinde NURCİVAN, nihayette FATİH var. bir metre startta bu sırayla geçiliyor. Son sekiz yüz metre startına gelirken Tünkut'un liderliği devam ediyor. İkinciliğe NURCİVAN giriyor. Üçüncülükte KONÇUY, nihayette FATİH var. Son viraja gelirken Tünkut'un liderliği devam ediyor. İkincilikte NURCİVAN. TÜNKUT son virajı iki boyluk fark ile önde dönüyor. İç kulvardan ikincilikte NURCİVAN var. Tünkut'un liderliği devam ediyor. NURCİVAN en dışarılarda ikinciliğe girdi. Son üç yüz metreye gelirken Tünkut'un liderliği devam ediyor. İkincilikte NURCİVAN var. Tünkut'un liderliği devam ediyor. İkincilikte NURCİVAN. Son üç yüz metre geçilirken TÜNKUT başta, NURCİVAN ikinci. Son iki yüz metre geçilirken Tünkut'un liderliği devam ediyor. NURCİVAN ikinci. Son yüz metreye TÜNKUT üç boyluk fark ile önde giriyor. NURCİVAN ikinci. Son elli metreye TÜNKUT iki boyluk fark ile önde giriyor. NURCİVAN ikinci. Ve şu anda TÜNKUT koşuyu birinci olarak bitiriyor. NURCİVAN ikinci. Koşunun gayri resmi sırası bir dört şeklinde sayın yarışseverler.